Beni de kampa götürür müsün?
Tabii ki de buyurun efendim.
Karın kızmasın.
Kızmaz, sevinir ya.
Sevinir mi?
Böyle güzel değil mi yerimiz?
Güzel. Çıkın bir eldiven getir, şu çöpü bir atalım.
Doğayı güzel insan. Selam.
Selam. Ömüş'ü beklediğim için böyle diye kaldım.
Biz buraya nasıl geldik? Normalde başka bir yere gidiyorduk. Şurada yukarıda böyle bir otopark alanı gibi çayın aktığı bir yer vardı. Araçlardan 100 lira alıyorlar. Karavanlardan da 160 lira sadece giriş ücreti, günlük ücretmiş.
Biz de vermedik.
Biz <laughs> ücret vermeme taraftarıyız, evet.
Ama iyi ki reddettik. Çok güzel bir yer keşfettik. Çok güzel, mükemmel bir yer.
Girmesi biraz zor oldu. Böyle engebeli yerlerden geçtik. Ama geçtiğimizde değdi. Şimdi böyle bir çayın kenarına geldik de çay buz gibi akıyor.
Aynen.
Büşte dedi ayaklarımızı bir sokalım. Kınalı ayaklarımı.
Bir şey soracağım.
<laughs> Bak bak kınaya bak.
Konudan konuya atlıyoruz.
Bak.
Bu kına nasıl çıkar?
Seninki yosunlaşmış, çıkmaz.
Yeşerdi benimki ve siyahlaştı. Ve çıkmasını istiyorum çünkü sevmedim. Böyle pis gibi duruyor.
Hadi gel.
Ay çok korkuyorum ama.
Terlikle mi gireceksin?
Terlikle girerim ben. Sen bir gir.
Aa, oh, buz.
Çakı gibi mi?
Ha?
Çakı gibi. <gasps> Ben basamam herhalde ya.
Oh, oh, oh. Ben de böyle yerleri gördüm mü direkt elimi yüzümü yıkayacağım da. Aa, ayağımı hissetmiyorum.
Gel bence, çok aşırı soğuk.
Gir bir de banyo yap.
Aydınlanma geldi be.
Bayağı soğuk. Bu kadar soğuk beklemiyordum. Ayağıma kramp girdi resmen.
Havalar çok ısındı. İzleyenler de ekran başından serinlesin diye yaptım.
<gasps> Çamur olmuş ayağım.
Ha?
Çamur olmuş. Çıksana, niye çıkmıyor?
Evet. Biz niye evet diye giriyoruz ya videolara? Sonra ben editlerken kesiyorum.
Çünkü kesme. Eğer bizi izliyorsanız tepki almak için. Evet. Eğer bizi izliyorsanız şu anda lütfen yorumlarda buluşalım. Eğer siz bize çok yorum yaparsanız bizim sayfamız daha rahat büyüyecek. Lütfen yardımcı olun bize.
Yorumlarda buluşalım.
Evet.
Böylesi güzel bir yerdeyiz. Önümüzde dere akıyor. Buz gibi suyu da var. Şimdi taburelerimi çıkarmıştım. Geldim sıra. Büş içeride bize kahve hazırlayacak. Gelir gelmez bizim bir ritüelimiz var. Direkt kahve içeriz. Türk kahvemizi içeriz. Şimdi de onu gerçekleştireceğiz yine. Sen onu hazırlarken karıcığım ben de o zaman arkaya geçiyorum.
Tamam.
Sandalyelerimizi çıkarıyorum. Masamızı kuruyorum. Okey. Kuş seslerini duyuyor musun?
Kahvelerimiz hazır mı? Araba da çok dağınık ha.
Olsun.
Ellerine sağlık karım.
Senin de ellerine sağlık. Çok güzel bir yer buldun bize.
Evet. Güzel.
Sıcak.
Sıcak. Türk kahvesini kupalarda içiyoruz.
Double.
Anca kesiyor. Çay bardağı derken en son kupaya geçtik. Fincanı bırak.
Evet.
Açılmıyor. Aha, açıldı.
Karıştıralım mı? Wow. Bunu nasıl dökeceğiz?
Teker teker elini.
Biberler de var. Bunu kapatayım. Aa bak. Ah. Ah. Çok güzel ama ha. Kendi yetiştirdiğin, kendi kurduğun turşu gibisi yok. Her şey de öyle. Ah. Makarnamız da tamam. Çok sıcak bu. Değil mi? Hmm. Kıvır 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 kıvır. Ben kıvırıyorum, o düşüyor.
Tentemizi açalım artık. De ön tarafın kilitledi de kendini açar mısın?
Onun üzerine bir taş koyalım bence.
İyi, şu an tutuyor. Tamam. Ona da koyalım değil mi?
O iyi gibi ama.
O zaman ona koymayalım.
Evet, böcekleri öğreniyor serimizde derken kaçtı. <laughs> Sivrisineğin en az benim elim kadar olanı yani. Helikopter, helikopter.